Eski baro başkanı Yücel Sayman üniversitelerle işbirliği yaparak bir kamuoyu yoklaması yapmıştı. Siz Türkiye'de vatandaşa soruyor. Türkiye'de adaletin işlediğine inanıyor musunuz? %90 inanmıyoruz diyor. Bu ülke için en büyük felaket yahu. Senin vatandaşın hukuka inanmıyorsa sen slogan atıyorsun hukuk devleti, hukuk devleti. Yahu bu kamuoyu eğer yanlış ise bir daha yaptır, bir daha yaptır, bir daha yaptır. Ve eğer bu gerçek ise aman yahu vatandaşım eğer buna inanmıyorsa bu benim için, ülkem için büyük bir felaket yahu. Bunu ben bu vatandaşın fikrini, kanaatini nasıl değiştiririm diye bir arayış içine girmesi gerekir. Yok. Slogan, slogan. Yine bir araştırma son zamanlarda yapıldı. Vatandaşa soruyorlar. Sen bizim milletin üstün vasıflı olduğuna inanıyor musunuz? %90 küsuru evet. Bizim millet üstün vasıflı, üstün haslatlı bir millettir. Sonra ikinci soru, başka bir soru. Peki sen kendi komşuna, arkadaşına güveniyor musun? Yine %90 güvenmiyor. Ne oldu?
Demek ki
Hem üstün vasıflı diyorsun, hem benim milletim üstündür, hem şudur, hem budur.
işte ilk verilen
Ama o bir soruya gelince arkadaşına güveniyor musun, komşuna güveniyor musun? Yok, güvenmiyorum diyorsun. Aha bu kamuoyu yoklamaları. Eğer bunlar yalan ise, bunlar gerçeği yansıtmıyorsa, yalan demeyelim de isabetsiz ise ikincisini yaptır, üçüncüsünü yaptır, dördüncüsünü yaptır, onuncusunu yaptır. Ha, ya toplum eğer bu durumdaysa bu toplumu ıslah etmek için ne yapmamız gerekir?
ıslah projeleri adına siz de diyorsunuz ki bir heyet kurulmalı. Bu heyet cesur olmalı.
Ben Yüksek Din Kurulu üyelerini topladım müşavirken. Dedim ki biz 100 bin kişilik bir camiayız değil mi? Diyanet Teşkilatı, evet. O zaman 72 bin camimiz var. O zaman öyleydi 72 bin. Şimdi 100'e gitti. 72 bin camimiz var değil mi? Ha. Bu camilerin hepsinde irşat yapılıyor mu? Yapılıyor. Vaaz veriliyor mu? Veriliyor. Hutbe okunuyor mu? En az vaaz yoksa da hutbe okunuyor mu? Okunuyor. Peki dedim. Sonuç ne?
Bizim ülkede ahlak geriye gidiyor. Ticari hayat gün be gün geriye gidiyor. Ne oluyor yani bu topluma niye faydası olmuyor? Ha şimdi şu anda icradaki dosyaların sayısı 15 milyondur. 15 milyon icralık dosya var şu anda. Ha toplum bu durumda. 15 milyon demek ne demek? Zaten bu ülkede hane sayısı ne kadardır? 16 milyondur. 16 milyon hane vardır. Ve icralık dosya sayısı da 15 milyon. E bu felaket değil mi? Bu ahlaki bir çöküntü değil mi? Siz istediğiniz kadar yerinizde tepinin. Biz şöyleyiz, böyleyiz bilmem ne. Gösterge meydanda. Bunu gösterin bize. Ama ben o zamanki rakamlarla ben o Yüksek Din Kurulu üyelerine söyledim. Dedim ki şu şöyle değil mi? Şu şöyle değil mi? Biz trafik kazasında, ölümcül trafik kazalarında dünya birincisi değil miyiz? Ha. E peki dedim biz her sene hacca götürüyorsunuz Diyanete bu kadar. İhrama sokuyor bütün hacıları. Ve ihramda nedir ihram? Bunun mahiyetini anlatmıyor mu? Canlıya dokunmayacaksın ha ihramdayken. Ha. Canlıya kıymayacaksın ha. Yeşile de kıymayacaksın ha. Yeşile dokunursan, canlıya dokunursan ne kurban lazım gelir.
Kefaret gerek.
Kurban lazım gelir. Bu nedir? Cenab-ı Allah pilot bölgeyi seçmiş orayı. Fakat bu fikri mümine aşılamak için. Bu fikir müminde bir meleke haline gelsin. Memleketine döndüğü zaman da devamlı bunu hatırlasın yani. Canlıya kıymasın, yeşili tahrip etmesin. E peki dedim, hacilerimiz geliyor. Bu kadar hacı geliyor. E kontenjan kafi gelmedi. Ya yalvarıyorsunuz biraz daha artırın diye o Suudi Arabistan'a. Ve ondan sonra biz trafik kazasında önümüzde böcek, canlı değil önümüze çıkan insanı ezip geçiyoruz biz. Ölümcül trafik kazalarında biz dünya birincisiyiz. Ha ikincisi de Mısır, üçüncüsü de Bangladeş, İslam ülkeleri. Ve yeşili tahripte, çevreyi kirletmede şu anda Türkiye dünya ikincisi değil mi? Evet. E ne anladık senin ihramından? Hani yeşile dokunma, çevreyi kirletme. Sen bu dinin, bu ibadetin asas gayesini, sırrını, amacını niye anlatmıyorsun sen? Aydınlatmıyorsun ondan sonra. Bir tane üyelerden birisi, Yüksek Din üyelerinden birisi dedi ki, Sayın Hocam dedi, Bizim ne suçumuz var sayın müşavir dedi. E niye dedim? E biz anlatıyoruz, anlatıyoruz, millet dinlemiyor. Bizim görevlilerimiz anlatıyor, anlatıyor. Biz yani dedi fedakarlık gösteriyoruz. E niye dedim? E dedi ki şimdi sen düşün ki dedim. Bir adam dedi bir tarlaya dedi bir tohum atarsa ekerse dedi. Eğer verim yoksa ikinci sene, üçüncü sene tohumu boşa atmıyor dedi. Yani ve boşa da emek sarf etmiyor. Fakat biz dedi bıkmadan usanmadan vatandaşımız dinlemiyorsa da biz yine de anlatıyoruz. Ya sen ne anlatıyorsun? Sen dedim Cenab-ı Allah öyle mi diyor? Cenab-ı Allah Zariyat suresinde ayet 55 ne diyor? Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sen öğüt ver. Cenab-ı Allah diyor ki öğüt muhakkak Müslümana fayda verir diyor. Muhakkak verir diyor. Nasıl vermez? Sizin verdiğiniz öğüt öğüt değildir. Eğer öğüt gerçek öğüt olsa mutlaka Müslümana fayda verir. Fakat siz ne anlatıyorsunuz siz? Evliyanın menakıbını anlatıyorlar. Ondan sonra bilmem ne anlatıyorlar. Aa ben bu televizyonlarda, ha Diyanet'in görevlileri de bu televizyonlarda, onlar da evliya menakıbını anlatıyor. Cemaatlerin temsilcileri de.